İstanbul geceleri çok hareketliydi bu hafta. Bakalım kimler takılmış kameralarımıza. Ecem Erkek'i Bebek'te görüntülüyoruz.
Saçlarımı yaptıracağım bilmem ne bir. Saçlarımı boyatacağım, saçlarımı kestireceğim. Tamamen süs için buralardayım yani.
Ecem Erkek bir tiyatro oyunu üzerine çalışıyormuş şu zamanlarda.
Ay film dışında Güldür Güldür işte devam ediyor. Onun dışında ben bir tane oyun çıkarıyorum şimdi. Şubat'ın 15'inde inşallah buluşacak seyirciyle.
Kendiniz yazdığınız mı, yapımcılığını mı yapıyorsunuz?
Hayır, ben sadece oynuyorum. Ama çok sevdiğim bir yazar arkadaşım yazdı.
Son dönemlerde oyuncuların estetik yaptırdıktan sonra mimiklerini gösteremediklerine yönelik çok fazla eleştiri yapılıyor. Peki bir oyuncu olarak Ecem Erkek bu konu hakkında ne düşünüyor acaba?
Yani ya ben biliyorsun önceden şey diyordum ya, estetik oyuncu için çok uygun bir şey değil diyordum ama yani ya kişinin kendini nasıl iyi hissettiğiyle alakalı bir şey bu ya. Yani o öyle kendini iyi hissediyorsa yapabilir, bence sorun yok ama tabii şimdi kocaman estetikli burun, göz, dudak falan bir de mesela atıyorum anneanneyi oynuyor, teyzeyi oynuyor. O zaman inandırıcılığını yitiriyor tabii ya. O zaman beni kimse onun babaanne, anneanne olduğunu inandıramıyor. Ama kendini iyi hissediyorsa yapacak bir şey yok.
İnci Türkay Bebek'te takılıyor kameralarımıza. Yıllar önce televizyona damga vuran Sihirli Annem dizisi yıllar sonra bu yıl Sihirli Annem Hepimiz Biriz ismiyle beyaz perdeye taşındı. Peki bu filmin devamı gelecek mi?
Gelecek herhalde. <laughs>
Öyle görünüyor galiba gişe başarısından sonra.
Evet, gişesi çok başarılı.
Bade İşçil'in geçtiğimiz aylarda yaptığı "Benim tipim fakiri oynamaya uygun değil" açıklaması çok konuşulmuştu. İnci Türkay, ünlü oyuncunun bu açıklamasıyla ilgili bakın neler söyledi.
Bade İşçi de en son bir açıklama yapmıştı. Benim tipim fakir olmaya müsait değil diye.
Ona hiç katılmıyorum.
Hani bir oyuncu
Ona
Sarışın
böyle mi
hiç
ve renkli
sizce?
Yok, hayır, hayır.
gözlü böyle daha çok hani...
Mesela Burcu Biricik şahane bir şey oynadı, Fatma.
Evet.
Evet.
Mavi gözlü, sarışın, dünya tatlısı, Avrupa'yı bir kadın ama nasıl bir temizlik işi yapan birini oynamıştı.
Şöyle sorayım o zaman. Mesela televizyon izlediğiniz zaman işte mimik yapan bir oyuncuyla muhakkak karşılaşıyorsunuz ama estetik, bol estetik ve botoks olduğu zaman hani hakikaten o mimikler kayboluyor gibi.
Elbette. Kayboluyor gibi tabii, kayboluyor gibi ama herkesin kendi tercihi, kendi seçimi.
Ya da siz öğrencilerinize söylüyor musunuz? Hani mimik ve jestler çok önemli çünkü oyunda.
Tabii ki, tabii ki.
O yüzden ona göre bir dikkat edin.
Şöyle bir kaşımızın gözümüzün <laughs> oynaması, çizgilerimiz, ben seviyorum.
Oscar ödüllü dünyaca ünlü oyuncu Natalie Portman tatil için çocuklarıyla birlikte İstanbul'a geldi.
Hi Natalie. Welcome to Turkey.
Sarıyer'de kaldığı otele giriş yaparken görüntülenen Natalie Portman'ın kameraları gördüğü anda kaçmak istercesine yüzünü gizlemeye çalışması dikkat çekti.
Hazal Kaya'yı İstanbul gecelerinde görüntülüyoruz. Oldukça fit görünüyor ünlü oyuncu. Peki formunu koruyabilmek için özel bir şey yapıyor mu?
Siz bana hep bunu söylüyorsunuz. Çok uzun zaman oldu ben bu kadar <laughs> zayıflayalı. Teşekkür ederim.
Özel bir özen gösteriyorsunuz.
Yok, sağlıklı besleniyorum diyeyim sadece.
Tuba Büyüküstün ve Barış Arduç'un başrolleri paylaştığı oyuncu kadrosunda Musa Uzunlar, Yıldıray Şahinler ve Dolunay Soysert gibi başarılı isimlerin yer aldığı Dehşet Bey projesinin galasındayız.
Fakat siz hiçbir seansa gelmediniz.
Terapiye inanmıyorum.
Neden gelmediğinizi değil, bugün neden geldiğinizi merak ediyorum.
İçimde tuhaf bir his var.
Nasıl bir his?
Kendimden beklemediğim şeyler yapmak üzereyim.
Başroller Tuba Büyüküstün ve Barış Arduç, galaya projede yakışıklı oyuncunun kullandığı eski model araçla geldi. Tuba Büyüküstün siyah göğüs dekolteli takımı ve göz alıcı kolyesiyle büyülerken Barış Arduç da beyaz ceketi ve yakasına taktığı kırmızı çiçekle büyük beğeni topladı. Ve Dehşet Bey kadrosu kameralar karşısında. İlk sözü Barış Arduç alıyor.
Biz filme izleme şansı elde ettik daha önce. O yüzden yani tek net söyleyebileceğim şey şu olacak. Kendi şahsına münhasır bir biricik bir film izleyeceğiz. Benzersiz bir film izleyeceğiz. Yaptığı işi bu kadar övmek çok bize ait bir şey değil. Çok da sevdiğimiz bir şey değil ama yüksek duygular yaşıyoruz filmle alakalı. O yüzden bir an evvel izleyip sizlerin de neler düşündüğünü merakla bekliyoruz.
Barış Arduç film için bıraktığı bıyıklı imajını beğenmiş.
Dehşet Bey imajına uygun olduğunu düşündüğümüz bir karardı. Bence fena da olmadı. Bunlar hep yardımcı aparatlar bir karakter inşa ederken, bir dünya kurarken. Sadece bıyık değil tabii ki. Yani bütün kostümü, dünyası, ışığı, her şeyle beraber. Hepsi bir bütün. Dolayısıyla her adımı ince ince düşünülmüş, doğru çalışılmış bir iş olduğunu düşünüyoruz.
Barış Arduç partneri Tuba Büyüküstün'e böyle övgüler yağdırıyor.
Benim için şahaneydi, hep diyorum. Çok da iyi bir arkadaş kazandım kendi adıma. Birçok şeyi daha sahneler ya da hikayemiz başlamadan önce uzun uzadıya sohbet etsek de etmesek de kendimizin, birbirimizin aynı frekansta olduğumuzu düşünüyorum iş bazında. Dolayısıyla İşimiz çok kolaylaştı beraber oynarken.
Tuba Büyüküstün projede canlandırdığı karakterin bol bol ters köşeleri olduğunu söylüyor.
Ters köşeler olacak mı burada?
Olacak tabii, bol bol. Bol bol. Yani ben çok heyecanlıyım sizinle paylaşacağımız için. Sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Ediyoruz diyebilirim. Hatta bütün ekip adına da sanırım bunu söyleyebilirim.
Evet.
Çok merak ediyoruz. Yani karakterle ilgili de tabii ki ters köşeler var. Bir şeyi dönüştürme efekti olan bir karakter, Abide karakteri. Ama çok da fazla hani şimdiden bir şey söylemek istemiyorum. Bir bakın bakalım.
Dolunay Soysert projeyle ilgili bakın neler söyledi.
Çok heyecanlıyım her şeyin başında çünkü çok sıklıkla yapılan bir tür değil bu. Hatta türümüzün ilk örneklerinden bir tanesi olacağımızı bile iddia edebilirim. Senaryoyu ilk okuduğum andan itibaren çok etkilendim. Mehmet Aday'la zaten çalışmayı çok arzu ediyordum. Kadroyu duyunca da olmamam olmazdı. Murat Menteş'e bir yazar olarak zaten hayrandım. Bir şekilde yolumuzun kesişmesinden çok memnundum. Bir de tabii yazılmış olan karakter Destan'dan çok etkilendim. Çünkü sanıyorum bir genel sorun bu. Türkiye'de kadın oyuncular için yazılan şeyler çok belli sınırlı aralıklarda gidip geliyor. Bu tip roller o yüzden bizi çok heyecanlandırıyor. Açıkçası 30 senelik kariyerim içerisinde oynadığım en ilginç karakterlerden bir tanesiydi.
Hakan Sabancı geçtiğimiz Ağustos ayında Hande Erçel'le ayrılmış ve ayrılığın ardından sosyal medya hesabından Tuba Büyüküstün'ün bir paylaşımını beğenip sonrasında beğeniyi geri çekmesi çok konuşulmuştu. Tuba Büyüküstün bu konuyla ilgili sorulan soruya bakın nasıl bir karşılık verdi.
Yine bir magazinsel soruyla geleceğim size. Kusura bakmayın sizi de burada yakalamışken. Hakan Sabancı bir beğeni oldu. Fotoğraf daha sonra geri çekildi aslında.
Bir şey söyleyebilir miyim? Yani gerçekten ben bu sorulara şu anda biraz utanıyorum bu sorulardan şu anda. Yani başka zaman konuşalım. Bir bakar mısınız lütfen?
Peki efendim, biz de sizi zorlamayalım.
Çok teşekkür ederim.